Merhaba, bu videomda yeni yıl serisine başladım. İlk olarak da yılbaşı ağacı çorabı hazırladım. Hadi gelin şimdi gerekli malzemelere bakalım. İlk olarak dış tarafında kullanacağınız desenli kumaş. Ben dijital kumaş tercih ettim. Astar olarak da kırmızı beyaz puantiyeli bir kumaş seçtim. Siz düz renkler de kullanabilirsiniz iç kısmında. Bu tamamen size ve hayal gücünüze kalmış. Bir de kolluk dediğimiz bir parçası var şu kısmı. Orası için de beyaz kumaş tercih ettim. Onun dışında çorabımızın kalıbı var. Onun linkini aşağıya bırakacağım. Linkten A4 olarak çıktı alıyorsunuz. 2 A4 oluyor. Onu bant yardımıyla şu şekilde yapıştırdım ve çorabı hatlarından kestim. Bu şekilde bir kalıp elde ettim. Onun dışında bu şekilde dikiş malzemelerine, makasa ve ipe ihtiyacınız var. Bir de bunu asabilmek için, çorabımı asabilmek için şu şekilde ben kurdele kullandım ama siz koton ipler oluyor kalın, halat ip gibi. Onlardan kullanabilirsiniz. Hadi şimdi kesim aşamalarına geçelim. Evet, ilk olarak ana zeminle başlıyorum. Dış kısmıyla yani. Desenim tekrarlayan bir desen ve genelde aşağıya doğru bakıyor. O yüzden kumaşımı şu şekilde katlıyorum. Ve bunu kalıbımıza uygun şekilde yerleştiriyorum. Keserken kaymaması için iğneliyorum. Eğer mukavvaya çıkartmış olsaydım kalıbımı iğnelemeye gerek kalmayacaktı. Direkt üzerine yerleştirip kesebilecektim. Ama çok kullanacağım bir kalıp olmadığı için ben mukavvaya çıkarmayı tercih etmedim bu sefer. Şu şekilde kenarlarından kalem yardımıyla çiziyoruz. Yine keserken kaymaması için birkaç yerden iğneleyebilirsiniz.
Kumaşım dijital baskılı kumaş olduğu için biraz poplin kumaşlara göre kalın. O yüzden iğnelemek zor oluyor. Çizdiğim yerden kesiyorum. Makasın bu kesim sesine bayılıyorum. Evet. Kestim. Önce şu kumaştan bir kurtulalım. Kesince bu şekilde oldu kumaşlarım. Şimdi astar olarak kullanacağım kumaşa geçiyoruz. Kumaşı daha önce bayağı kötü şekilde kullanmışım. Şimdi bunu katlarken herhangi bir desen olmadığı için katlama şeklim çok sıkıntı değil. O yüzden şöyle katlıyorum. Kumaşımı en iyi kullanabileceğim şekilde şöyle biraz kaydıralım. Aynen burası mesela şu an tam ona göre. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. İğneliyorum. Çiziyoruz ve kesiyoruz bunu da. Eğer tabii ki mukavvaya çıkarmış olsaydım bu işlemler daha kolay olacaktı benim için. Çizdim. Şu tarz büyük iğneler kullanırsanız hem daha az iğne kullanmış olursunuz hem daha çok alanı tutturmuş olursunuz. Kesiyorum. Şu kumaşı kesimime böyle devam edeyim.
Evet, astar kısmını da kestik. Böylelikle aslında ana parçaları elde etmiş olduk. Şöyle 4 adet. Şimdi bunların burasına gelecek kolluk denilen kısmı keseceğiz. Onun için de ölçümüz 40 santime 20 santim olacak. Onun için beyaz kumaşı tercih etmiştim ben. 40 santime işaretliyorum. Şimdi kesiyoruz. Beşinci parçam da hazır. Şu şekilde. Asabilmek için kurdele kullanacağım ben. Ama siz istiyorsanız kordon ipler falan oluyor. Onlardan kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çeşitlendirmek tamamen sizin elinizde. Bunun ölçüsü ise 25 santim olacak. Şu son parçamı da kestikten sonra hazırlık, yani kesim işlemlerim bitmiş oluyor. Evet, dikim aşamalarına geçelim. Şimdi dış hatları oluşturan çorabımı üst üste koydum. Üst kısmını açık bırakıyorum. Yani burayı dikmiyorum. Bu köşeden başlayarak diğer köşeye kadar dikiyorum. Bunu astar parçamda da yapıyorum. Ama burada tek bir farkımız olacak. Diktiğimizi çevirebilmek için boşluk bırakmamız gerekiyor. Tekrar buradan başlıyorum. Şurada 9-10 santimlik bir açıklık bıraktıktan sonra dikişime devam ediyorum ve burada dikişimi bitiriyorum. Kolluk dediğimiz parçamızda 40'a 20 santimde 20 santimlik olan yerleri üst üste getirerek bu köşede dikişimi yapıyorum.
Evet. Bütün parçalarımı diktikten sonra oval yerlere çıt makasına küçük çıtlar atıyorum. Dikişe gelmeyecek şekilde. Şöyle. Bütün her tarafı için aynı şeyi yapıyoruz. Böyle oval olan yerlerde. Böylelikle daha rahat çevriliyor ve daha düzgün gözüküyor. Böyle bir parçam vardı. Burasını dikmiştik. Şimdi dikiş içte kalacak şekilde bu parçayı üst üste katlıyorum. Dikişi şöyle üst üste bindirdikten sonra şu şekilde oluyor. Şimdi astar parçamı ters çeviriyorum. Düzeltelim. Ters çevirdikten sonra dışta kalacak parçamı direkt içine yerleştiriyorum. Dikişler, yan dikişleri vardı. Üst üste gelecek şu şekilde. Dikişlerin üst üste gelmesi önemli. Bunu yaptıktan sonra bu parçamı da alıyorum. Dikişimin olduğu yeri arka tarafına, çorabın arka tarafına gelecek şekilde bu çorabın üst kısmına geçiriyorum. Şimdi bunların hepsini iğneleyeceğim. Dikişleri üst üste getirdim. İğneyi taktım. Sonra diğer dikişimin olduğu yere gittim. Yine kumaşımı gerdirip üst üste getirdikten sonra iğneliyorum. Arka tarafı da iğneledikten sonra işlem bitiyor. Sadece askı yerini yerleştirmek kalıyor. 25 santimlik kurdele kesmiştik. Onu üst üste katlıyorum ve dikişimin olduğu arka tarafa doğru yerleştiriyorum bunu.
Beyaz kumaşın altına, astarın üstüne, ikisinin arasında olacak şekilde yerleştirdim. Şu şekilde oldu. Şimdi başlıyoruz. Etrafını tamamen dikiyoruz. Evet, dikince şu şekilde hepsi üst üste olmuş oluyor. Eğer overlock makineniz varsa burasını overlockla temizleyebilirsiniz. Herkesin elinde overlock makinesi olmayabilir. O yüzden ben bu şekilde devam edeceğim. Sonra buradaki açıklıktan ters çeviriyorum. Şöyle elimizi içine sokup düzeltebiliriz. Kolluk dediğimiz kısmı da çeviriyorum. Böylelikle hazır çorabımız. Şurayı ister tam kıvırabilirsiniz, isterseniz hani biraz az kıvırabilirsiniz. Bu yine size kalmış. Ben şöyle içinde biraz geride kalsın istiyorum. Buraları ütüleyebilirsiniz. Buradan asacağız. Eğer isterseniz buraya mesela işte kime hediye vermek istiyorsunuz? Atıyorum işte Ahmet ya da Nil. Buraya Nil yazıp onu işleyebilirsiniz ya da kumaş kalemleri var. Tekstil kalem olarak geçiyor. Onlarla buraya ismini yazabilirsiniz. Ütülediğinizde tabii ki daha güzel gözükecek. Ve çorabımız hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol dikişli günler. Kendinize iyi bakın.